T R T bir ekranlarının sevilen dizisi Benim Adım Melek'in final bölümünde neler olacak? Halil ve Melek'in bir bebeği olacak mı? Vildan ve Kenan evlenecek mi? Beklediğimiz mutlu son gelecek mi? Dizimiz neden final yapacak? Detaylar videomuzda. Öncelikle dizimizin final olmasını istemiyorsanız ve ayrıca Halil ve Melek'in bir bebeğinin olmasını istiyorsanız da beğeni butonuna basalım ve sayımızı senaristlere gösterelim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Nefes kesen son bölümün ardından izleyiciler yeni bölümde neler olacak diye merak etmeye başladı. Hepimizi çok güzel sahneler bekliyor olacak. Çünkü artık Alpay yaptıklarının bedelini çok acı bir şekilde verdi. Alpay sonunda ölerek dizimizden ayrıldı. Böylece sonunda Alpay'ın da sonu gelmiş oldu. Bundan sonra Halil ve Melek de bir çocuğunun olmasını isteyecek. Melek de Halil'in bu isteğini kabul edecek. Önümüzdeki bölümlerde ise Melek hamile kalacak. Melek'in hamile kalmasıyla tüm ailede bayram sevinci yaşanacak. Böylece sonunda tüm aile huzura kavuşacak. Ömer ise yaptığı hataları telafi etmeye çalışacak. Defne de Ömer'i affedecek. Bunun sonunda da Ömer ve Defne arası düzelecek ve Defne Ömer ile evliliklerinin tadını çıkaracaklar. Kerem ise İkra'yı bir türlü unutamayacak ama sonunda Kerem hayatına yeni bir sayfa açacak. Kerem bu sayede yeni insanlarla tanışacak. Yani Kerem sonunda aradığı aşkı yeniden bulacak ve hayatına kaldığı yerden devam edecek. Vildan ve Kenan aşkına gelecek olursak, Kenan yaşanan bunca olayların sonrasında kendisine de yaşaması için hiçbir sebebinin kalmadığını düşünecek ama son anda imdadına Vildan yetişecek. Kenan'ın imdadına Vildan'ın yetişmesiyle Kenan çok mutlu olacak ve Vildan Kenan ile yeni bir hayata başlangıç yapmak için kolları sıvayacak ve böylece Vildan ve Kenan da hayatlarına güzel bir şekilde devam edecekler. Dizimiz ise altmış altıncı bölümüyle final yapacaktır. Umarım dizimiz final olmaz ve tüm heyecanıyla devam eder. Çünkü dizimiz sevilerek ve beğenilerek takip edilmekteydi. Peki sizce T R T bir ekranlarının en sevilen dizilerinden biri olan Benim Adım Melek dizisi final yapmalı mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ve böylelikle bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Hafta boyunca gelecek detaylı analizlerimiz gelmeye devam edecektir. Videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.